Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Bitcoin 31.000 dolar seviyelerine geldi. 14 milyar dolar iyi sayılır Bitcoin için, 24 saatlik hacim için arkadaşlar uygun seviyeler. Ethereum 2000 dolara yakın seviyelerde fiyatlanıyor. Onun da 9 milyar dolara yakın, 10 milyar dolara yakın 24 saatlik hacmi bulunmakta. Ve dünkü videoda 30.500 dolar seviyelerindeydi Bitcoin. Ve 31.000 doların hemen üstünde fiyatlanıyor bugün. Şimdi bunun sebebi dünkü videoda da anlattığım gibi BlackRock bu varlık şirketi arkadaşlar, pek çok güçlü şirketin varlık yönetimi aslında. Bunların spot ETF başvurusu SEC'ye yapmaları sebebiyle aslında tam buralarda arkadaşlar, burada grafikte net gözüküyor. Bakın 25.000 dolar. Bu seviye artık güçlü bir destek bölgesi oldu arkadaşlar. Yani Bitcoin'de bu hikayeyi bozacak çok kötü bir haber olacak ki Bitcoin 25.000 dolara kadar gerilesin. Şimdi burası çok güçlü bir destek bölgesi oldu. Şimdi ikinci bir destek bölgesi 30.000 dolar arkadaşlar. Yani burası her ne kadar kırılgan olsa da 30.000 dolarda da ara destek bulunmakta. Şu an 31.000 dolarda. Yani şimdi 30.000 dolar seviyeleri ve 31.000 dolar seviyeleri arasında arkadaşlar Bitcoin eğer uzunca bir zaman geçirecek olursa altcoin'ler bu arada iştahlanabilirler. Öyle söyleyeyim size. Yani şimdi pek çok alt ürün gerçekten de değerinde değil. Yani çok aşağı seviyelerde, dip seviyelerde diyebiliriz. Tabii kripto para piyasasının dibin neresi olacağı belli değil. Ama hani ATH seviyelerine bakaraktan oldukça dip seviyelerdeler. Hepsi de yer yer çıkış yapmaya çalışan ürünler oluyor. Mesela kopup gidiyorlar ara ara. Ama tabii kötü haberlerden de fazlasıyla da etkileniyorlar. En son tabii arkadaşlar burada grafikte net gözüküyor. Yani 31.000 dolar seviyelerinden bundan sonra Bitcoin'in 40.000 doların üzerine çıkmasını bekleyebiliriz. İyi haber destekleri olabilir veya olmayabilir. Şimdi 4 Temmuz Amerika'da tatil arkadaşlar yarın. Belki bir durgun bir gün geçirebiliriz. Bitcoin yatay seyredebilir ama altcoin'lerde arkadaşlar Bitcoin'in her çıkışında ve o çıkış sonrasında yatay seyrinde bazı ürünlerin iştahlanması beklenebilir. Bu arada alt ürünlerden de iyi haberler, iyi projelerden iyi haberler bağımsız olarak gelebilir. Bunların pump yapma sebebi olabilir her birisi için ayrı ayrı. Çünkü mesela Dogecoin'de iyi haber beklentisi çok, Shiba'da çok arkadaşlar, XRP'de çok.
BNB'de mesela CZ çıksa şimdi bir yakım dese BNB bile hemen mahkemelik olmasına rağmen o bile çıkış gösterebilir. Yani her bir ürün ayrı ayrı iyi haber yarışına girerler böyle dönemlerde arkadaşlar. Ama yeter ki piyasanın yönü netleşsin arkadaşlar. Yani alt ürünler ne zaman yükselir? Bu Bitcoin'in hareketleri, piyasanın hareketleri genel olarak netleştiğinde artık yavaş yavaş piyasa iştahlanmaya başlar. Ama en büyük sebep Bitcoin'in genel olarak piyasaya yeni yatırımcılar çekiyor olmasıdır. Yani Bitcoin hareketliliği çok önemli arkadaşlar. Yani Bitcoin buradan ani bir şekilde yükselişe geçecek olursa 40 bin dolar seviyelerinde gerçekten çok güçlü yatırımlar gelmeye başlayacak. Ve alt ürünlerin de artık pek çoğu zıvanadan çıkacak, öyle diyelim, pump yapmaya başlayacaklar. Zaten şimdi borsaların en çok kazananlar listesine baktığınız zaman orada %500'lük günlük arkadaşlar, %500 oranında yükselişler, pumplar başladı. Eğer ani bir düşüş olmadığı sürece de bunun devam edeceğini düşünebiliriz, öngörebiliriz. O yüzden hani piyasadan özellikle bu aralar pek kopmamamız lazım. Alt ürünler ara ara bizi şaşırtabilir ve geride de bırakabilir. Yani şimdi takip ederek bu kadar zaman bunu takip edip de fırsatların da gözümüzün önünden kaçması gerçekten de üzücü olacaktır. Hatırlarsanız yılbaşında ayın 2'si 3'üydü zannedersem Ocak ayının. O zamanlarda ben yine söylüyordum. Yani Bitcoin 16 bin dolar seviyelerindeydi o zamanlar. Niye şimdiki fiyatlardan almak varken daha pahalıya alayım diye o zamanlar söyledik ve söylememizden yaklaşık birkaç gün sonra da pek çok ürün 3 katına çıktı arkadaşlar fiyatı. Pump yaptılar. Bitcoin 2 katına kadar yükseldi. Mesela o zamanlar 15 binken şimdi 30 bin dolarları beğenmiyoruz arkadaşlar. Öylesi fırsatlar işte kaçıp gidiyor. Halbuki Ocak ayında ilk günlerinde kimse Bitcoin'in yüzüne bakmıyordu. Şimdi yavaş yavaş piyasa toparlanıyor. Alt ürünler de benzer durum içerisine girecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden bildirimleriniz açık olsun ki böyle ani hareketlilikler olduğu zaman sizlere bu videoları ulaştırabileyim. Sizlerin de haberi olsun. 24 saat boyunca yani neredeyse piyasaları takip etmeye çalışıyorum. Durgun dönemlerden artık hareketli dönemlere geçtik. Yani yılbaşından bu tarafa ve gitten gide her geçen zaman diliminde piyasanın daha da hareketlendiğine şahitlik ediyoruz. Umarım beklentilerimiz gerçekleşir. Takip ettiğimiz ürünler bol pump yapar arkadaşlar ve bol kazançlı durumlara geçebiliriz. Beklediğimiz ürünleri zaten aşağı yukarı söylüyoruz, konuşuyoruz. XRP, Dogecoin mesela benim tuttuğum ürünler. Her zaman da konuşmaktan zevk aldığım ürünlerdir. Bunların ayrı ayrı hikayeleri olacaktır. Ama piyasaya mesela yeni gelecek milyonlarca yeni yatırımcıdan oldukça şanslı olduğumuzu söyleyebilirim.
Arkadaşlar beni Twitter ve Instagram gibi hesaplardan da, sosyal medyalardan da takip edebilirsiniz. Buraların bağlantı linklerini açıklama kısmına, yorum kısmına bırakabilirim. Buralardan da beni takip edebilirsiniz. Özellikle Twitter'da aktif olmaya çalışıyorum. Artık bundan sonra daha sık içerikler üretmeye ve bu konularda sizlerle bilgiler paylaşmaya devam edeceğim. Bunun gayreti içerisinde olacağım. Umarım sıkılmamışsınızdır. Yine 7 dakikayı buldu. Dünkü video 13 dakika olmuştu. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.